Bir de kısmetten bahsettik. Evlenmek isteyenlerin bir duası var, onu paylaşalım. Bekar olanlara duyurulur inşallah. Efendim Eba Eyyub el Ansari, yani İstanbul'da gömülü olan sahabi Halid bin Zeyd, Resulullah'a, Resulullah'tan rivayet ediyor. Diyor ki, şöyle dua etmeyi rivayet ediyor. Ey Allah'ım, her şeye gücü yeten, her şeyi takdir eden sensin. Benim hiçbir şeye gücüm yetmez. Sen bilirsin ama ben bilmem. Gizli olanı sen bilirsin, ben bilmem. Diyor ki falanca kişiyi, mesela Ahmet'i çok sevmiş, Ahmet'i veya Ahmet Fatma'yı çok sevmiş. Falanca kişi dinim, dünyam ve ahiretim hakkında benim için hayırlı ise bana nasip et. Eğer o değil de başkası benim dinim, dünyam ve ahiretim için hayırlı ise o hayırlı kişiyi bana nasip et ve onu bana takdir et. Peki hocam ısrarla istemek dinen caiz midir? Olabilir. Ama şunu söylemek lazım, ısrar istiyorsun. İlla ki Ahmet. Bir sürü var halbuki, Kemal var, Mustafa var. <laughs> Ama illaki Ahmet olsun diyor. O zaman diyecek ki Allah'ım Ahmet'i hayırlı kıl, nasip et. Veya illaki işte Ayşe Hanım olsun. Allah'ım Ayşe'yi hayırlı kıl, bana nasip et. Yani nasıl olursa olsun gelsin demeyeceksin. Hayırlı kıl, sonra nasip et. Ama dinim, dünyam ve ahiretim için. Dinin için dünyanı alacaksa olmasın. Doğru mu? Ahireti berbat edecekse uzak kalsın. Ve dünyasını da berbat edecekse uzak dursun. Dinim, dünyam ve ahiretim için Allah nasip eylesin inşallah. Bir dua daha paylaşalım.